Selam. Yeni bir yayına hoş geldin. <laughs> Bugün e, Sophia Bilgeliği serimizin üçüncüsünü kaydediyoruz. E, eğer bu videoyu başından beri benimle izliyorsan hoş geldin. Eğer e, bu videoya ilk defa denk geliyorsan sana tavsiyem e, birinci videodan başlayıp sırayla gelmen ya da bu videoyu izleyip eğer rezone oluyorsa içindeki bir şeyler ufak tefek senle veya başını merak ediyorsan sonrasında baştan tekrar da başlayabilirsin. Seçim ve karar zaten hepsi. Evet, bugünkü konumuzda birazcık farklı bir taraftan ele almaya geldim konuyu. Çünkü iki gündür biz enerjiler hakkında konuşuyoruz. Evet, çok iddialı cümleler kullanıyoruz. Sofya soyları, işte dünyaya cenneti indirecek olanlar, işte bunu zaten Havva ve Lilith yapamazlar. Çünkü zaten oraya ait bir enerji içerisinde değiller. Hali hazırda bulundukları enerjilerde gibi iddialı cümleler kullanıyoruz. Fakat bu cümleler eninde sonunda bizi bir şekilde e, egonun sinsi tuzağına düşürebiliyor. Yani eşittir. Ben bu cümlelerin hiçbir tanesini onlardan üstünüz gibi bir yerden asla ve kata kurmuyorum. Sadece şunu anlamaya anlamamız gerekiyor. Ee, burada bir ast üst ilişkisi hiçbir zaman yok. Tamamen bir yapboz gibi düşüneceğiz ve biz yapbozun belirli parçalarını oluşturuyoruz. Yapbozun bir bütün olması için, tam güzel gözükmesi için hiçbir parçasının eksik olmaması lazım. O yüzden hani bu tüh kaka, bu iyi değil, işte bu şöyle, bu böyle diye itmek hiçbir zaman doğru değil. Ayrıca kimin kim olduğunu zaten hiçbir zaman bilemeyiz. Şu anda baktığınızda Sofya soyu dediğim, dediğim kısım aslında içinde hem e, Lilith enerjisini hem Havva enerjisini taşıyan bir varoluş değil mi? Ve Sofya kendi benliğine uyanabilmesi için merkezine gelmesi gerekir. Merkezine gelmesi için de önce terazinin iki ucunu da deneyimlemesi gerekir. Yani hayatınıza temas etmiş herhangi bir insanın şu anda kendi sürecinin hangi evresinde olduğunu, ruhun hangi deneyime doymaya ihtiyacının olduğunu, hangi o doyduktan sonra ne derslerle merkezine geleceğini ve merkezinde aslında kim olacağını biz bilemeyiz. O yüzden insanları yargılamak, sınıflandır, yargılamak bize düşmez. Sınıflandırmanın bizim, benim için, benim hayatım için e, katkısı her zaman şu oldu. E, karşıma bir enerji geldiğinde e, o e, sen şöylesin, sen böylesin demek yerine şu anki tekamül sürecinin bu evresinde ve o evresinden sadece ve sadece kendi isteğiyle, kendi seçimiyle, kendi kararıyla çıkabilir. Benim şu anda onun olduğu yerde, yer için yapabileceğim hiçbir şey yok. Fakat ben o kaba da uyamıyorum.
İşte o zaman bana şu güç geliyor. Burayı bırakma gücü, bırakma cesareti. Çünkü özellikle biliyorsunuz dokuz senesindeyiz. Ve e, bu senenin bırakma temaları baktığınızda, gezegensel hareketlere de baktığınızda her ayın neredeyse e, en büyük teması bırakmak üzerine. Çünkü bırakmak arkadaşlar, e, bırakmak demek kendini seçmek demektir her zaman. Biz bırakmaya ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü niye bırakmayı konuşuruz? Bir şeyi bırakmayı niye konuşuruz? Orada ruhumuza hitap etmeyen, bize iyi gelmeyen, bizim enerjimizi düşüren bir takım şeyler vardır, değil mi? O yüzden bırakmak kelimesi vardır. Yoksa her şey güllük gülistanlık olsa, rahat olsa zaten şu anda bırakmak diye bir şey konuşulmayacak bile, değil mi? E peki böyle bir enerji varken ben onu niye bırakamam? Çünkü hala onun değişip dönüşeceğine bir inancım olur. Onun en yüksek potansiyelini görürüm, evet. Fakat artık şunu iddia, şunu anlamam lazım. Kendi kendimi, hem bedenimi, hem ruhumu, hem bilincimi buna artık ikna etmem lazım. Ben kimseyi değiştirip dönüştüremem. Ezan okunuyor. Ben kimseyi değiştirip dönüştüremem. Ve orada harcadığım zaman ona hayır diyemediğim için, bana bunu yapamazsın diyemediğim için orada harcadığım zaman kendime dediğim hayırlardır. Bizlerin bunları anlamamız için bu detaylara ihtiyacımız var. Yoksa asla ve kat'a sen bizden değilsin, sen bizden değilsin, sen de bizden değilsin, sen bizdensin demek için değil. O zaman zaten şu anda bütün bu sistemi yöneten, o korku egomanyasını bize sürekli aktaran, o ayrılık bilincini bize aktaran bilinçten hiçbir farkımız kalmaz. Sofya böyle bir bilinç değildir. Sofya aslında Havvaları koruyacak ve Lilithlere kafa tutabilecek güce sahip olan varlıktır. Çünkü Havvalar zaten bu dünyanın yaşayanları, bu dünyanın sakinleri ve onlar uyum sağlamak üzerine yaşıyorlar. Şu anda popülasyon, sistem ne yapmamızı istiyorsa demek ki onu yapacağız diye yaşayan insanlar. O sorgulayacak, o e, kafa tutacak, o e, devrimsel o güdü onlarda yok. Ne yapalım böyleymiş, ne yapalım bu kadarmış diyen kesim.
Ve onlar e, popülasyon her neyse ona uyum sağlarlar. Bizler Sofya bilinci olarak düzendeki hataları, yanlışlıkları, eksiklikleri dile getirip bunlarla ilgili çözümler üretip, yaratıp biz kendimiz bilinçlenip dönüştürdükçe bizler e, artık Lilith'in kurduğu o korku sistemini yıkıp yerine daha sevgiden, daha barıştan, daha adaletten ama belirli bir kesim için değil, herkes için adaletten. Bakın bugün dünyamıza baktığınızda şu anki haline adalet kim için var? Kim için var? Ölen, öldürülen kadınlarımız için adalet var mı? Yok. E peki onları öldürenler için adalet var mı? Hayır, yok. Çalan için adalet var mı? Yok. Şu anki bu ekonomide ezilenler için var mı? Yok. Hiç kimse için bir adalet yok. Lilith enerjisine sahip olanlar, bu dünyanın bu düzenine, bu, bu korku psikolojisini besleyenler bir şekilde yükselirlerken Havvalar, o işte büyük şirketlerin sahipleri, banka sahipleri, işte ne bileyim devlet yönetenleri, şimdi baktığınız zaman bunların hepsi Lilithyen enerjiler. Hepsi demeyelim, yanlış oldu, özür dilerim, kurunun yanında yaş dayanmasın ama çok büyük bir çoğunluğu. Yani gene biraz iyimser kalmaya çalışıyorum ama hani ne kadar iyimser kalabilirim bilmiyorum. Birbirlerini üstüne ezmeden, birbirlerinin üstüne çıkmadan, bir rekabet etmeden herkes kendi rızkına göre yükselmiyor yani. Oralara gelenler, o Hollywood'un en ünlü yıldızlarının birçoğu nelerle kurdular o imparatorluklarını? O işte Lilithyen olan bütün o böyle korkutarak, ezerek, hırpalayarak, üstüne basa basa belirli yerlere geldiler. Bize de böyle böyle örnek oldukları için şimdi Havva'da da Adem bilinci var. Havva tutup da onu ezeyim, onu yapayım, onu da yapamaz. Ne yaptı Havvalar, Havva bilincindekiler de? Onu seçmediler. Onu seçmedikleri için zannettiler ki buna da okeyiz. Bu, bu olmak zorunda, düzen bu. Çünkü sorgulayamadılar yeteri kadar. Ne oldu? Onlar da bu düzenin işte e, memur çalışanları bilmem neleri falan oldular. Ama bir kesim de var ki iki türlü de yapamıyor. İşte o iki türlü de yapamayan kesim üçüncü bir versiyonu çok daha farklı bir şekilde ortaya çıkarmak için burada. Bunu bir de şuradan da yakalayabiliyoruz. Şimdi biliyorsunuz dört bin yıllık bir karanlık, o Kalihena çağı diye bir çağ var. E, bu en karanlık çağ. E, şimdi şöyle anlatabilirim. Onu bitirdik henüz. Şu anda onun e, dibinden yükseliyoruz aslında. En dipten şimdi yükselmeye başladığımız bir zaman. Şimdi onu, E, anlatılanlar kaynaklarda geçenlere göre ilk e, bir en bilinen en eski tarihte e, ilk e, yapı, insanların varoluşu, varoluşu ve kurdukları düzen yapı çok daha anaerkil, çok daha e, farklı bir seviyede deneyimledik. Fakat o zaman da erkeklere de zulmedildiği söyleniyor. Yani erkeklerin de bir şekilde e, kullanıldığı, çünkü e, çok daha Lilithyen bir yerden yaşadıkları dünyayı e, kadınların işte o gücü kullandıkları vesaire. Sonra ne oluyor? Bu yavaş yavaş eril e, öfkeyle birlikte güçleniyor ve eril öfke bu dişili e, dişil sistemi bitiriyor ve ataerkil bir sistem oluşturuyor. Önce e, o kadınları işte cadı diye bilmem ne diye yaftalıyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar, bir anda güçleniyorlar dinlerin falan oluşmasıyla birlikte. Yakıyorlar, yıkıyorlar, onları yapıyorlar. Ondan sonra karanlık çağ zaten geliyor. dört bin yıllık karanlık çağda ataerkil bir sistem çalışıyor. E, bununla da zaten dibin dibini görüyoruz. Şimdi olacak olan şu anda eril öfkesini ve dişil öfkesini bitiren kadınlar, yani kendi eriliyle de kendi dişiliyle de barışan ve dolayısıyla çevre eril ve dişillerle de barışan bir önce ilahi dişilin uyanması gerekiyor. Sonra ilahi eriller uyanacak ve biz üçüncü chapter olan işte bu üçüncü üçlemedeki son parti deneyimleyeceğiz. Yani eril ve dişilin gerçek yerlerine oturdukları, gerçekten saygı ve sevgiyle hepsi misyonlarını bilir şekilde, yani eril dişile hizmet edecek evet de dişil de ona köle gibi davranmayacak tabii ki. O zaman işte Lilithyen bir enerji çalışıyor. İşte benim e, o, e, hani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Karşılıklı saygı ve sevgiyle biz yepyeni bir dünya inşa edeceğiz. O yüzden ilahi birleşmeler, işte ikiz alevler vesaireler, ruh eşleşmeleri falan bu dönemde aşırı arttı. Çünkü bu birleşmelerin oluşturduğu yapılar ve onların çocukları ve onların e, ırk şeyleri, e, hani soyları e, bu şekilde devam edecek ve bambaşka bir düzen yaratacağız. O yüzden arkadaşlar e, burada e, çok önemli bir konu bu. E, Sophia bilinci gerçekten net bir şekilde dışarıyla bütün bağını kesmek demektir. Bu sosyalleşmeyi kesmekten bahsetmiyorum. Dışarıda suçlanacak kimse yok, yargılanacak kimse yok. Bunun bilincine varmak. Dışarıdan biri bize gelip bir şeyler hissettiriyorsa, bizi bir takım duygulara sokuyorsa o duyguların kaynağını bulmak.
O duyguyu bana tekrar hatırlattığı için. Benim çünkü eğer beni öfkeye sokuyorsa, beni kıskançlığa sokuyorsa, beni kurban bilincine sokuyorsa, beni değersizliğe sokuyorsa demek ki hala enerji alanımda bu var demektir. E ben zaten beş B bilincine o enerjilerle gidemeyeceğime göre hala o sinsi sinsi çalışan, o duygulardan, o hislerden bana haber veren olduğu için aslında onlara bir de teşekkür etmek lazım. Bakın hiç küçümsemeden. Çünkü herkesin bu oyundaki rolü, görevi çok kıymetli. O yüzden e, bu video gerçekten çok e, önem verdiğim bir video. Çünkü e, maalesef e, etrafta e, görüyorum e, yayınlar yapıyorlar, ne bileyim işte herkes bir şeyler konuşuyor vesaire ve hala daha üst perdeden konuşulan e, bir e, pozisyonda görüyorum işte hani o narsist, işte aman o şeytan, aman işte o bilmem e, işte yalancı, aman o işte e, kıskanç, anladın mı? Hani neyse egoist vesaire diye. Bakın karşı taraflarda gördüklerinizin tamamı sizde de var. Zaten siz sizde olan kadarına vakıf olabilirsiniz. Sizde hiç var olmayan bir bilgi zaten yoktur. Siz ancak karşı tarafları kendinizden tanıyabilirsiniz. Bu da insanın kabul etmesi en zor şeydir. Çünkü bize niye bu zamana kadar bir Lilith bir Havva biliyorduk ve bize Lilith en kötü karakter, Havva da anamız bacımız, anlatabiliyor muyum? Öyle bir karakter olarak gösterildi bize. Ve e, bizler o kadar hava olmamız gerekiyor ki bizim, değil mi? Bir de dinsel şeylerde verildi işte cehennem bilinci var içimizde bilmem ne, biz istediğimiz kadar bunlara inanmayalım diyelim. Atalarda, köklerde, eski bilgilerde, kayıtlarımızda bunlar var bizim. Ve biz asla kat'a ben öyle biri olamam kabul edemiyoruz içimizdeki o Lilithyen özellikleri. O yüzden e, bu bir Sofya'nın geçeceği en büyük eşiktir. Evet, benim içimde bir Lilith enerjisi var. Var ki zaten etrafımdalar. Ben onları görüyorum. Öncelikle bunu kabul etmek. Ve sonra kendimde kabul edemediğim o hangisiyse artık, hani sizde ne açığa çıkıyor bilmiyorum. Hangisi ise onun üzerinde radikal bir dürüstlükle çalışmak. Artık bir yetişkin olarak oraya yepyeni bir bilinç getirip bambaşka bir bakış açısıyla orayı dönüştürmek. İşte Sofya bunu çok iyi yapıyor.
Çünkü Sophia iki tarafı da kabul ediyor. Değil mi? Yin Yang diye bir sembolümüz var. Bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz. Fakat siyahın içinde beyaz, beyazın içinde siyah da küçük bir nokta var. Şimdi ben içimdeki karanlığın kabul ediyorsam var olduğunu, ne olduğunu bilmesem bile, bilmiyorum ama var. Ben onu kabul ettiğimde, eğer ben çok bazen çünkü e, Yin Yang'ın o beyaz terazinin beyaz kısmı değil mi? Bazen aşırı oraya kalırız. O, şimdi şöyle düşünün. Siyah kısmı ben bilinci olarak düşünün. Beyaz kısmı da biz bilinci diyelim şimdi bu örnekte. Şimdi ben çok fazla e, biz, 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 biz dediğimde ne olur? Ben kendimi unuturum. Peki kendimi unutmak için neye ihtiyacım var? İşte içimdeki o Lilith özüne ihtiyacım var. O siyah <laughs> gölgeye ihtiyacım var. Orada kalkıp böyle hayır ben. Gerekirse bencillik olacak şekilde. Bencillik olmayacak aslında kendini seçmek. Özür dilerim. Bencillik algılanacak ve inanın Havva bilinci için, çünkü bizim içimizde de çok yoğun. Özellikle Sofyalarda şey de çok aktif. Lilith de çok aktif. Havva da çok aktif. Ve e, özellikle e, Havva için görünürlük nasıl göründüğü, yani asla kötü görünmemesi lazım. Asla kimsenin onu yanlış anlamaması lazım. Asla işte e, kötü karakter gibi, hani anlatabiliyor muyum? Hep tertemiz, hep böyle gözükmesi lazım. O yüzden hayır demek, mesafe koymak, e, özellikle Havvası çok aktif olanlar için inanılmaz az kolay. Çünkü ya onu kötü görürlerse, çünkü ya onu kötü görürlerse artık onu sevmezlerse, e sevmezlerse zaten o değersiz mi? Ama değersiz değilim, ama beni değersizlik hissi çalışır işte burada. Kendi değerinin farkında değildir Havva. Asıl Ademi bilinci getiren dişil bedene Havva'dır ama kendinin farkında değil. Çünkü maalesef o iç gücü, içsel ateşi, o Lilithyen ateş onda yok. Bir yere kadar ayağa kalkabiliyor. Ne yap, nasıl, ne şekilde ayağa kalkar biliyor musunuz? Mesela şu anda Gazze olaylarını biliyorsunuz. Bütün dünya ayaklandı değil mi? Ama önden ilk kimler saldırdı? Sophia bilinçleri. Daha kimse konuşmadan önce ilk çıkıp konuşanlar, ilk itiraz edenler onlardı. Sonra ne oldu? Orası harlanıp güçlendikçe Havva bilinci içindekini hatırladı. Ya evet, korkmaya gerek yok, kalabalığız, sayı arttı. Sayı arttıkça daha güvendeyiz. Evet, evet, hep şimdi herkes içindeki o Havva'daki o Adem bilinci korkuya e, galip gelmeye başlıyor. Çünkü e, Lilith, e, yani dünya, yaşadığımız bu dünya bizi korkuyla yönetiyor. Havva'yı da zaten, Havva bilinç enerjisindekileri de zaten korkuyla yönetiyor. E, şimdi sayılar arttıkça korkular azalıyor. Korkular azaldıkça bu, bu döngü şeklinde çığ gibi büyüyor. Bütün ülkelerde nasıl protestolar var. Artık Yahudilerin içinde bile askerlik şeylerini yakanlar gördüm ben bugün. Ben soykırım yapmayacağım. Ben hükümetim beni, beni temsil etmiyor şu anda. Benimle alakası yok yaptıkları şeyin. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Bana da aileme de benim inancıma da zarar veriyor diyorlar. Yahudiler yapıyor bunu. O yüzden e, Havva da böyle bir bilinçtir. Sadece kendini güvende hissetmeye ihtiyacı var. Doğru şeyi yapabilmek için. Çünkü korkuyor. Çünkü o kadar korku pis pompalayan bir dünyada yaşanıyor ki ve sorgulamaya bile korkuyor. Çünkü o Lilith'in o asi, o şey enerjisi ondan çıkmıyor. O yüzden öncüler hep Sofya enerjisinde olanlardır. Zamanında en el hak deyip idam edilen bir <laughs> varlık tanıyoruz. Şu anda hepimiz onu konuşuyoruz ama değil mi? İşte o Sofya'dır, o korkusuz olan, o öne çıkabilen. Evet. O yüzden yargı e, lamadan, çünkü kimin kim olduğunu bilemeyiz. Siz bile Sofya olduğunuzdan hiçbir zaman yüzde yüz emin olamayacaksınız. Ben bile emin olamayacağım. Ama sadece artık bu bilincin farkındayım ve bu bilinçle burada duracağım. Belki de ben aslında Havva soyundan uyanıyorum ama gerçekten uyandım. Bunu da bilemem. Hiçbir zaman Tanrı olmadan hiçbir şeyi yüzde yüz bilemeyiz. O yüzden ben bir literatür gibi de burada konuşmuyorum. Burada sadece konuyu anladığım kadarıyla aktarmaya çalışıyorum. Çünkü anladığım bu hal benim hayatımı çok dönüştürdü ve dönüştürmeye de devam ediyor. Ben bu bilinçle yaşadığımda, dışarıdan kendimi kestiğimde ama enerjileri tanıdığımda uğraşmıyorum. Eskiden sürekli kurtarmaya çalışırdım. Çünkü kimliğimdeki Havva enerjisi müthiş baskındı. Anlatabiliyor muyum? Hep böyle bir kurtarıcı. Neden? Çünkü ona iyi gelirsem beni sever. Ona iyi gelirsem beni sevecek. Ona iyi geldiğim zaman ben değerli hissedeceğim. Bak ben başardım. O da bunu görecek, beni onaylayacak. Bir de onaylanacağım. Hayır, artık kimsenin varoluşsal krizleriyle uğraşmıyorum. Çünkü benim krizlerim zaten yeteri kadar yoğun.
Ve ben kendime uyandıkça şunu da fark ediyorum. Zaten benim sürecimi, benim ritmimi bana bağlı. Herkesinki birbirinden bağımsız. O yüzden yargı yapabileceğimiz özellikle Sofya soyu için en büyük şey. Çünkü dediğim gibi yargı enerjisiyle de zaten hani o beş B ızgarasını nereye açıyorsunuz? Açamazsınız. Bizlerin o ızgarayı açabilmek için maksimum seviyede arınmamız gerekiyor. Yargısızca arınmamız gerekiyor. Ee, olan biten her neyse, bu arada kişileri de geçin. Hayatınızda belki çok daha farklı krizler yaşıyorsunuz. Evinizle sınanıyor olabilirsiniz, çevrenizle sınanıyor olabilirsiniz, e, işinizle sınanıyor olabilirsiniz. Bir sürü krizler yaşıyorsunuz. Burada bizim yapmamız gereken o krizi önümüze sokup, evet şu anda durum kötü gözüküyor olabilir. Fakat bunda bir hayır da olabilir ve ben bunu göremiyorum. Bunu görebilmem için neler mümkün? Bu bakış açısıyla hikayenizi taradığınızda, ya aslında ben bunu bundan bundan da yaşamış olabilirim. Ya eminim bundan sonra böyle böyle bir şey olacak diyebilmek var ya, işte hop bir anda frekansınızı yükseltiyor. Gerçek pozitivizm budur arkadaşlar. O zannettiğiniz gibi hayat çok güzel, sana ışık gönderiyorum, sana sevgi <laughs> gönderiyorum. Pozitivizm bu değil. Esas olan, evet şu anda öyle bir senaryonun içindeyim ki bunun görünürde aslında elle tutulur bir tarafı yok yani. Çok kötü bir şey yaşıyorum şu anda. Ama burada durmamak. Hayır. Ben kendimi biliyorum. Ben kendi enerjimi biliyorum. Bu sadece benim bir şeyi anlamam için burada. Ben neyi anlarsam şu anda bu ruh halinden çıkarım. Bu neler oluyor ruh halinden zarar görüyorum, tehlikedeyim, ruh halinden çıkarım. Çünkü bir Sofya olarak nedir? Merkezimdeyimdir, dikey bağlantımı kurmuşumdur. Artık güvende olduğumu bilirim. Teslimiyetle güvende olduğumu bilirim. Artık hayatta kalabilmem için zaten gerekli bütün koşulların bana oluşturulacağını bilirim. O zaman şu anda böyle bir sarsıntı yaşıyorsam demek ki bu bir şey için. İşte bunun iyi yönünü görebildiğimde, arkasından olabilecek pozitif olasılıklar araştırdığımda, bulduğumda, bakış açımı genişlettiğimde ondan sonra ne oluyor? Evet, bu yüzdenmiş çocuk gibi hop enerjiniz yükseliyor. Ve o çok kötü gibi gözüken o hikayenin içerisinde teslimiyetle ve güvenle Allah'ım sen iyisini bilirsin, ben sana emanetim deyip günlük akışınıza enerjinizi bozmadan devam edebiliyorsunuz. İşte bunu ne kadar sürekli yaparsanız o enerjiyi kendinize demirliyorsunuz. Zaten ondan sonra da hayatınız yerli yerine oturmaya başlıyor.
Ha şunu demiyorum ki çok büyük zenginlikler geliyor, çok büyük paralar geliyor bilmem ne, gelebilir, gelmeyebilir. O sizin tamamen tekamül yolculuğunda seçtiğiniz hikayeyle alakalı. Onu ben bilemem. Ama en azından şu gelir. Olanla barışık gitmek. Olanla kavga etmemek, olana direnmemek. Çünkü biz olanları direndiğimiz için zaten frekansımız hep düşüyor. Şimdi bu neden oluyor? Şimdi bunu nasıl çözeceğim? Nasıl yapacağım? Niye bu oluyor? Allah'ım ne istiyorsun benden? Bu insanlar çok kötü, nefret ediyorum. Dünya kötü, her şey kötü. Dedikçe hop düştü enerjimiz. Mümkün değil, hiçbir şey yaratamazsın. Ama oturup radikal bir dürüstlükle hikayeyi önüne koyup ben bundaki hangi bakış açısıyla ben bu olaya bakarsam şu anda bu e, yoğunluktan kurtulup hafifleyebilirim. O zaman işte beyninizi programlamaya başlamış oluyorsunuz. O zaman her şeydeki güzelliği çok daha kolay bir şekilde tık tık yakalamaya başlıyorsunuz. E hep güzellik yakaladığınız zaman ne olur? Nasıl yansırsınız dünyaya? O yüzden yargıdır vesairedir dediğim gibi bu konuları asla astır, üsttür, iyidir, kötüdür diye söylemiyorum. Sadece kendi kişisel yolculuğunuzda kendinize merkezlenebilmeniz için enerjilerin özünü tanımanız lazım. Yoksa kimse kimsenin kim olduğunu bilemez. Bugün öyle biridir ama yarın öyle bir şekilde çıkar ki karşına. Bu sebepten dolayı bu e, videoyu yapmak istedim açıkçası. Çünkü e, dün akşam oturduğum yerde bana bunlar gösterildi. Hani e, bu düşünce yapıları bana çat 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 verildi. Hani üstünlük var burada biz. Hani çünkü seçilmişler muhabbeti var ya mesela, bu öyle bir şeyden kesinlikle bahsetmiyorum yani. Biz seçilmiş değiliz. Biz bunu seçeniz. Ve <laughs> bunu seçen olmak öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Bu yolculuk gerçekten özveri ve emek istiyor. Ama sonu ballı kaymak tabii ki. Sadece o e, tünele girmeyi cesaret edebilecek e, o güçlü ruhlar için. Onlar da genelde zaten Sofya soyları oluyorlar. Diğerleri ya Havva'da ya Lilith'te kalıveriyor. <laughs> E, evet. Oh, niyet ediyorum bugün bir de bir tarot açacağım. Çok çekiliyorum kartlara. Umarım e, olur. <laughs> Eğer buraya kadar beni dinlediysen teşekkür ediyorum. Benimle fikirlerini lütfen yorumlarda paylaşmayı hatırla. Eğer public olarak bir sorun vardır ve public olarak paylaşmak istemiyorsundur, Infoda Instagram adresim var. Oradaki D M'den bana yazabilirsin. Soruların benim için çok kıymetli. Çünkü nasıl yansıyor sizde ve ona göre hani nelerden bahsedebileceğim de şekillenecek.
Kanalıma da abone olursan sevinirim. Beğenirsen sevinirim. Yorum yaparsan sevinirim. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.